EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Bugünkü misafirimiz Osmaniye'den gelen C H R, Toyota C H R iki bin yirmi beş model, henüz sıfır. Aracımıza elektrikli bagaj ve iç ambiyans aydınlatması yaptık. Normalde kumandamızda bagaj açma butonu yok. Açma butonuna üç kez üst üste bastığımız zaman açılabiliyor. Aynı zamanda aracımıza anahtarsız giriş yapıldığı için, yani aracımızın orijinalinde anahtarsız giriş olduğu için aracımıza bagajı ayaklaşma sensörü de yerleştirdik. Önce ayaklaşma sensörünü deneyelim. Geliyoruz, anahtar elimizde. Gördüğünüz gibi bagajımız ayakla açılıyor. Ürünümüz yine her zamanki gibi Nextbox marka bayi ürünü, iki yıl garantili. iki yıl garantili bayi ürünü. Aracın üzerine yerleştirdiğimiz kendi orijinal tuştan da yine açılır, kapanır. Kumandadan da açılıp kapandığını göstereceğim size. Aracın kumandasına, aracımızı kilitleyelim. Kilitledik, aynalar kapandı. Kumandasına bir, iki, üç. üç kez bastığımız zaman yine açılır. Aynı zamanda aracımızın sol ön tarafına yerleştirdiğimiz bu kısma yine yerleştirdiğimiz orijinal tuşla da basalım. Bakın yine kapanır. Yine buradan bastığımız zaman da aynı şekilde açılır. Aracımızın iç ambiyansı bu şekilde. İç ambiyansı kontrol edelim. Telefon uygulamalı, altmış dört renkli. İç ambiyans, dört kapı, kapı cebi ve göğüse yaptık bu şekilde. Misafirimize bu işlem hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için sağ olsun. Osmaniye'den buralara kadar geldiği için. Sizler de Toyota C H R aracınıza iç ambiyans ve özellikle elektrikli basamak, elektrikli bagaj yaptırmak istiyorsanız, yanlış oldu, elektrikli bagaj yaptırmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Nextbox Gaziantep Bayi beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Hoşçakalın.